Önce bir Serdal Adalı'dan başlayalım, Sayın Serdal Adalı'dan. Ee, dün biliyorsunuz bir basın toplantısı yapmıştı, gazetecilerle bir araya gelmişti. Ee, yapacağı projelerden, nasıl bir başkanlık yapacağından bahsetti. Oturaklı bir şekilde, ayakları yere basar şekilde vaatler de verdi. Tabii şimdi vaat deyince bizim aklımıza işte transfer geliyor, para geliyor, şunu getireceğim, bunu getireceğim ama onlar değil. Yani bir tasarruf yöntemi ya da yapacağı vizyonda, sergileyeceği vizyonda bir vaattir neticede. Onları söyledi. Her gelen yeni başkan ya da yönetim kurulu bir önceki yönetim kurulunu eleştirerek e, adaylığını açıklıyor ve bu şekilde ilerliyor. Tabii Serdal Adalı'nın da bunda hakkı var mı? Sapına kadar var. Çünkü geçen sene kendisi biliyorsunuz aday olmuştu. Hasan Arat'ın karşısına rakip olarak çıkmıştı. E, ve kaybetmişti. Yani neticede kaybeden bir insan illaki bunları söyleyebilir. Bunda da hakkı var. Kulübün son bir senede Hasan Arat yönetiminde ve Hüseyin Yücel'in ikinci başkanlığında ne kadar kötü yönetildiğini açıkladı. E, hatta önümüzdeki üç buçuk senede gelecek olan gelirlerin kırdırıldığını, kulübe bunlardan dolayı gelir gelmeyeceğini söyledi. Ve Hüseyin Yücel'i şöyle isim vermeden eleştirdi tabii. Bunlar yapılırken bazı insanlar ölü taklidi yaptı dedi. Onlar orada değil miydi dedi. Hatta Hüseyin Yücel de dün e, bir soru sorulmuştu. Genel bir gündeme baktığınız zaman Sayın Serdal Adalı mı yoksa siz mi öndesiniz dedi. Hüseyin Yücel şaşırtıcı bir şekilde Serdal Adalı önde dedi. Yani böyle ciddi ciddi vurgulayaraktan. E, hak, Serdal Adalı önde dedi. Beni de e, sen orada değil miydin gibisinden uyarabilir dedi. Eleştirebilir dedi. Haklılık payı da var dedi. Yani Hüseyin Yücel de çok kıymetli bir insan. Hatta geçen yayınları söyledim. Hüseyin Yücel'in bu camiadan kopartılmaması lazım gibisinden. Ee, Serdal Adalı keza açıkladı. Hüseyin Yücel'e gittik, görüştük dedi. Hüseyin Yücel de şöyle söyledi. Serdar Bey bize geldi. Kulüpte başkanlık makamında ziyarette bulundu. Serdal Adalı Hüseyin Yücel'e demiş ki işte ben başkan olayım, sen benim ikinci başkanım ol demiş. Hüseyin Yücel de buna karşılık ben başkan olayım, siz benim ikinci başkanım olun demiş. Gülüşmüşler. Ee, yani, yani bakıldığı zaman cami açısından yani iki başkan adayının bu şekilde birbirlerine sahip çıkması biraz güzel duruyor bakarsanız. Ama şimdi bir yerde bir lider arıyorsak, bir başkan arıyorsak e, daha güçlü olmalı. Yani şu gün bir tane aday çıksa dese ki ben işte şu kadar para ortaya koyuyorum, Beşiktaş'ın durumu kötü olsa da biz altından kalkarız, işte şu kadar para, şu kadar vaat, atıyorum teminatlar, mektuplar vesaire sağlam gelip koysa kazanabilir yani o derece. Tabii başkan dediğimiz zaman başkan çok ayrı bir meziyet, ayrı bir e, network'ünüz olması gerekiyor. Farklı ilişkileriniz, farklı sağlam temelleriniz olması gerekiyor. Bu bakıma bana göre Serdal Adalı bir adım daha önüne geliyor. Şunu söyledi, yanlış transferler, yanlış harcamalar olabilir ama itibardan kaybetmemek gerekiyor dedi. Beşiktaş'ın itibarı her şeyden üstündür dedi. Neticede dedi ben dedi Tabata transferi yapılmıştı Demirören zamanında. Onları görerek Demirören yönetimine girdim dedi.
Önemli olan itibardır dedi. İşte bu komisyon lafları, kaotik ortamlar, kalkışmalar, darbeler kelimeleri filan Beşiktaş'a yakışmıyor dedi ki katılıyorum Sayın Serdal Adalı'ya. Maalesef son, bu son bir ayda Beşiktaş'ın mahremi bayağı bir basın önüne, kamuoyu önüne döküldü maalesef. Herkes çıktı sonuçta açıklama yaptı. Yani Samet Aybaba çıktı kendini açıkladı. Kaan Şakul çıktı açıkladı. Hüseyin Yücel bayağı iki gündür ne varsa anlatıyor. Keza yönetime girmem hataydı diyor. Çok pişman oldum diyor. Yani bunları söylemesi bile çok üzücü bir yönetime denk geldiğimizi gösteriyor şu son bir senede. Ee, şunu da merak ediyorum. Şimdi Sayın Serdal Adalı bunları açıkladı. Bir önceki yönetimin mali açıdan ne kadar kötü şeyler yaptığını, işte borcun ne kadar katlandığını açıkladı ama Sayın Serdal Adalı yaklaşık bir buçuk ay önce bu yönetimi ibraz etti mesela. Mali Genel Kurul'da. Ya ben bunu her zaman söylüyorum. Bakın bir ben bir genel kurul üyesiyim. Bizler taraftarız yani. Bizim ulaşabildiğimiz noktalar, yapabileceğimiz yaptırımlar bir noktaya kadar işleyebiliyor. Yani göremiyoruz, edemiyoruz ama bu tarz Serdal Adalı gibi, işte ne bileyim Demirören gibi, Fikret Orman gibi, Nur Çebi gibi ya da camiada isim yapmış insanlar daha kolay bilgilere erişebilirler ve Beşiktaş'ın içinde bulunduğu kötü durumu daha erkenden fark edip ona göre hamle yapabilirler. Taraftarı uyandırabilirler genel kurul üyelerini. Şimdi tamam, Serdal Adalı bu kadar kötü gidişatın işte üç buçuk senelik gelirin kırdırıldığını, kulübe gelir gelmeyeceğini, işte borçların arttığını belki son bir ayda falan da öğrenmiş de olabilir. Bir şey demem. Keşke bunlar daha önceden bilinseydi, ona göre hareket edilseydi. Şimdi biz kime güveneceğiz bir taraftar olarak? Ben soruyorum değerli dostlar. Nasıl hareket edeceğiz? Yani bizim gözlemlerimiz, alabileceğimiz bilgiler bir yere kadar. Neticede biz sahaya bakıyoruz, skora bakıyoruz. Değil mi? Umarım bundan sonra düzelir. Bundan sonra böyle hatalar olmaz. Sayın Serdal Adalı şunu net olarak vurguladı. Bir buçuk sene sabır edilmesini istedi. Yani şunu da söyleyeyim, Talisca gibi transferler olmayacak. İki başkan da söyledi bunu. Yani böyle popülist, çok maliyetli, işte dünya starı diyebileceğimiz popülist transferler olmayacak. Bunu iki başkan da söyledi. Beşiktaş'ın hapis yatmış Serdal Adalı Beşiktaş'ın evladıdır. Hüseyin Yücel ikinci başkan olmalıdır diyor. Ya olabilir. Hatta şöyle, Sayın Serdal Adalı dün dedi ki transferleri dedi Ocak ayında e, konuştuk, anlaştık dedi. Sponsor vasıtasıyla yapacağız dedi. İş adamları vasıtasıyla yapacağız dedi. İsim vermedi. Belki de bir Hüseyin Yücel'dir yani. <laughs> Öyle bir şey de olabilir. Belli olmaz yani. İnşallah e, Sayın Serdal Adalı ve Hüseyin Yücel hangisi seçilirse seçilsin irtibatı, bağı kopartmazlar. Bugün Hüseyin Yücel hatta şey dedi. E, Bankalar Birliği'nden çıkmamız gerekiyor dedi. üç milyar lira gerekiyor dedi Bankalar Birliği'nden çıkmak için. Biz bunu dedi Beşiktaş olarak kendi, kendi bünyemizdeki iş adamlarıyla, büyük Beşiktaşlarla sağlayabiliriz dedi. Onlarla gideceğiz, konuşacağız dedi Sayın Hüseyin Yücel.
E, ve söz vereceğiz dedi. Onların verdiği paraları tamamen Bankalar Birliği'ne yatıracağız. Kesinlikle transfer etmeyeceğiz, yapmayacağız dedi. Keza Serdal Adalı da bu konuda aynı fikirlere sahip. O da çünkü e, söyledi yani benim dedi bütün eski başkanlarla aram iyi dedi. X bir isme, Beşiktaş'ta iş adamına Hüseyin Yücel mi gitse ya da Serdal Adalı mı gitse hangisi daha çok e, güven duygusu akseder karşı tarafa? Serdal Adalı. Hüseyin Yücel tabii daha genç. O da, ona da güvenebilirler. Tabii vereceği teminatlar, sözler doğrultusunda. Bu konuda da mesela Serdal Adalı bence bir adım öndedir. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yazabilirsiniz. Hüseyin Yücel'i şöyle değerlendirelim bence. Önce bir e, Hasan Arat yönetimine girişini, Hasan Arat yönetiminde yaptıklarını ve Hasan Arat'ın istifasından sonra başkanlığını ve adaylığını üç ayrı devrede değerlendirmek gerekiyor. Birinci devreden başlarsak e, Hasan Arat'ın yönetimine girmesi biraz acele olmuş. Yönetimine gireceğiniz bir başkanın, ikinci başkan olarak gireceksiniz. İkinci başkanlık e, görevi son güne kaldıysa demek ki bu iyi bir planlama değil. İki, ikinci başkan demek başkan yarısıdır bir nevi. Ve maddi olarak da ikinci başkanlığa bu kadar önem verilmişken keza Hüseyin Yücel açık kapatıyor. Bu olayı son güne bırakan başkan yani Sayın Hasan Arat'ın plansız olduğu buradan da belliymiş yani. Ben merak ediyorum Hüseyin Yücel Hasan Arat'ın yönetimine son gün katılmasaydı ya da Serdal Adalı'ya katılsaydı ya da hiç seçime girmeseydi Hüseyin Yücel yönetim kurullarında nasıl bir şey olacaktı mesela Hasan Arat? Gelelim ikinci devre. İkinci devrede e, Hasan Arat'ın yönetimindeki Hüseyin Yücel'i değerlendirmek gerekiyor. Ya Hüseyin Yücel Hasan Arat'a çok güvenmiş ekibine. E, çünkü çoğu yapılan işlem haberi olmamış gibi. Yani işte Muçi Musrati transferleri örnek veriliyor. Yani Hüseyin Yücel'i arıyorlar. Her şey tamam gel. İşte transferi bitiriyoruz gibi. Bu derece Hüseyin Yücel gü- güvenmiş ki demek ki e, transfer isimleri çıktığı zaman Muçi Musrati Hüseyin Yücel'e haber verilmemiş. Sadece maddiyat konusunda ve imza olayında e, Hüseyin Yücel'e haber veriliyor. Bu da aslında Hüseyin Yücel'in demek ki e, kulüp içerisinde çok güvendiğinden dolayı ikinci başkanın yapması gereken sorumlulukları yerine getiremediğini gösteriyor. Ya beyler ne oluyor? İşte kimi getiriyoruz? Nasıl getiriyoruz? Bu oyuncuları bize kim önerdi? Mesela Muçi ile Musrati'yi kimin önerdiği belli değil. Yani Hasan Arat başkan yaptı diyor Hüseyin Yücel. O transferleri isim olarak yani getirme sürecini kimin önerdiği belli değil mesela. Mesela ikinci başkanın bunu bir sorgulaması lazım. Ne kadar para veriyoruz? Neye göre bu parayı veriyoruz? Bu adamların piyasası nedir? Keza Sayın Hüseyin Yücel'in de kendi danışmanları da var. Scout ekipleri falan. Transfer danıştı. Daha sonra Friedel geliyor. Friedel konusunda da pek bir şey yok Hüseyin Yücel'in.
Samet Aybaba'yı işte pasifize etmeler, Feyyaz Uçar konusu. Hüseyin Yücel bayağı bir arada kalmış gibi ve çoğu şeyde de Hasan Arat'a yaptığı itirazlar neticesinde Hasan Arat'ın Hüseyin Yücel'e karşı gelmesinden dolayı tamam başkanım deyip Hasan Arat'ın aldığı kararları uygulattırmış. Yani Hüseyin Yücel'in ekstra bir e, sorumluluk aldığını tanıklık edemedik şu ana kadar ikinci başkanlığı zamanında. Zaten Serdal Adalı da bu konudan dem vuruyor yani Hüseyin Yücel'e. Ölüye yatma işte neden müdahale edilemedi gibisinden ama yani burada Hüseyin Yücel'in iyi niyetli olduğunu anlıyor ki Sayın Serdal Adalı ikinci başkanlık teklifini ona götürüyor. Gel birleşelim ikinci başkan ol gibisinden. Yani biz de aynı görüşte olabilir miyiz? Olabiliriz. Demek ki yani Hüseyin Yücel burada arada kaynayan insan olmuş. Keza, keza verdiği paralar da ortada adamın. Ee, verdiği paralarda yani yarattığı fonlarla ilgili de şunu söylüyor. Seçilemezsem diyor Serdal Adalı ile görüşeceğiz. Ee, bunların bir kısmını bağış, bir kısmını sponsor olarak, bir kısmını da geri almak üzere anlaşacağım dedi Serdal Adalı'yla. Oran nasıl olur dediler. Üçte bir, üçte bir, üçte. Artık o geri alma olayını bence hemen istemez. Belli bir kolaylık sağlar kaybederse. Keza vergi borçları da var biliyorsunuz. Hatta Hüseyin Yücel dedi ki şu anki bakanımız Mehmet Şimşek bayağı dedi sıkı tutuyor işi dedi. Ee, işte bu transferleri yapıyorsunuz ama vergileri neden ödemiyorsunuz gibisinden söyledi. Yani bu Beşiktaş için geçerli değil aslına bakarsanız. Bütün kulüpler için öyle. Şimdi Galatasaray örneğin e, Osimhen'i almaya çalışıyor ama Galatasaray'ın da vergi borcu var mesela. Galatasaray da keza Bankalar Birliği'nde. Yani burada sırf vergiyi Beşiktaş ödeyecek, diğerleri transfer mi yapacak Fenerbahçe? Fenerbahçe'nin de var. Diğer takımların da var. Yani Beşiktaş'ın başı kel mi yani? Ben bunu anlamıyorum mesela. Transfer konusunda Hüseyin Yücel şunu söyledi. Feyyaz Hoca'nın, Serdar Topraktepe'nin ve Oğuzhan isimli bir tane scout ekibinden birisinin çalışmalarının olduğunu, listelerin hazır olduğunu söyledi. Ocak ayında takviyelerin yapılacağını söyledi. Ee, kanat takviyesi özellikle. Bir de kiralık oyunculara da genç oyunculara yöneleceğiz dedi. Büyük ihtimal yani yabancı gelecek vadeden kiralıklara yönelebilirler ama lütfen Ndour gibi olmasın. En azından kanat olsun. Hüseyin Yücel de Akatlar projesini dile getirdi. Akatlar'da biliyorsunuz bizim basketbol sahamız var, spor salonumuz. Onun yıkılıp yerine e, gelir elde edebileceğimiz projeler, projelerle orayı değerlendireceğiz dedi. Önemli bir arazi dedi. İstanbul'un en değerli yerinde. Süper App dedi. Gelir kaynağı oluşturması açısından. E, ve yine o da bazı isimlere gideceğini söyledi Bankalar Birliği'ne çıkması açısından. Yalnız şu Akatlar projesinde şöyle bir durum var. Bunu Fikret Orman da açıkladı gayet mantıklı bir şekilde. Şimdi Akatlar'da Beşiktaş'ın spor salonu var. Orası devletin. Yani üst kullanım hakkı Beşiktaş'ın kırk dokuz yıllığında. Bunu Hüseyin Yücel söyledi dün.
Ee, şimdi orası sizin üzerinizdeyken devlet size burayı spor amaçlı kullanmanız için veriyor. Şimdi bu şekilde devletten üst kullanım hakkını aldığınız arazilerde değerli dostlar, ee, spor harici farklı bir uygulama yapamıyorsunuz. Devlet diyor ki kardeşim sen buraya otel yapamazsın. Buranın arazisi spor arazisi diyor. Bunu kolay değiştiremezsin. Burada diyor gelir elde etmek için ben sana vermedim burayı diyor. Spor yapılması için. Yani o şekilde verdim diyor. Yani sen burada salonu yıkıp buraya bir konut yapamazsın, otel yapamazsın. Yani yapılsa bile hiç kolay değil yani o işler. Fikret Orman da bunu söyledi. Fikret Orman'ın da bu konularda ne kadar tecrübeli olduğunu biliyorsunuz yani. Baktığınız zaman. O yüzden Hüseyin Yücel'in bence bu Akatlar projesi iki bin yirmi beşe kadar as, iki bin yirmi beş Mayıs'a kadar asla yetişmez. Bir iki sene de zor yetişir. Yani onun izinleri yapılması vesaire. Ee, değerli Beşiktaşlı dostlardan ve beni izleyen futbol severlerden yayına beğeni bekliyorum. Abone olmayan dostlar varsa da abone olaraktan kanalımıza destek olabilirler. Kartal Mode On kanalımıza.